Pastane Tarifleri kanalına hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte pekmezli kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz iki buçuk su bardağı un, bir tutam tuz, iki çay kaşığı kabartma tozu, yarım çay bardağı damla çikolata, elli gram pekmez, yüz yetmiş beş gram margarin, yarım çay bardağı fındık veya ceviz içi, elli gram tereyağı veya vita yağı, bir yumurta sarısı ve bir çay bardağı toz şeker. Burada arkadaşlar bahsettiğim vita yağı veya tereyağı diye bahsettiğim şey içerisinde yüzde sıfır oranında su oluyor. Yani margarin yüzde yetmiş yağ iken vita yağı veya tereyağı yüzde yüz yağ oluyor. Bunu kullanmamız gerekiyor. Eğer kullanmazsak ağızda dağılan güzel bir, e, kurabiye elde edemeyiz. Bütün malzemelerimizi yoğurma kabımıza alıp yoğurmaya başlıyoruz. İçindeki yağını yiyene kadar hamurumuzu yoğuracağız. Yoğurduktan sonra yaklaşık on dakika dinlendirdikten sonra hamurumuzu işlemeye başlayabiliriz. Hamurumuz hazır oldu. Fitil haline getirip yaklaşık bir cevizden daha büyük şekilde hamurlarımı kopartıp elimle yuvarlıyorum. Yarım parmak kalınlığında olacak şekilde elimde ezdiriyorum. Yaklaşık bir su bardağının ağzı kadar genişlikte olacak. Daha önceden hazırlayıp pişirme kağıdı serdiğim tepsinin içine hamurlarımı diziyorum. Hazır olan tepsimi daha önceden yüz altmış derecede ısıttığım fırınıma atacağım. Yaklaşık olarak sekiz on dakika pişireceğim. Kurabiyelerimiz piştikten sonra, soğuduktan sonra kağıttan ayırabiliriz. Daha öncesinde dağılacaktır. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.